Selam arkadaşlar, yepyeni bir videoyla tekrardan sizlerin karşısındayım. Biliyorsunuz ki asıl amacımız akıllarda soru kalmasın. Şimdi bugün sizlere çok güzel bir uygulamadan bahsedeceğim. Ücretsiz bir şekilde Amerika adresi nasıl alabilirsiniz ve bu aldığınız adres sizin için ne gibi avantajlar sunuyor ve bunları nerelerde ne amaçla kullanabilirsiniz? Sizlere bundan bahsedeceğim, bunlardan anlatacağım. Fakat bunun öncesinde bir noktaya değinmek istiyorum. Bir hayli takılan ve soru aldığım bir konu bu. Şimdi diyorlar ki arkadaşlar işte limit. Şimdi limitlerde yeni üyeler için özellikle söylüyorum. Yeni bir hesap açtığınız takdirde muhtemelen limitiniz çok düşük olacaktır. Şimdi sizlere mesela ikinci el ürün yükleyin deniyor ya da diyoruz, evet, ama bunların fiyatını yüksek tutmayın. Yani yine abartmadan atıyorum 100 dolar yazabilirsiniz, 70 dolar yazabilirsiniz gibi. Çok abartmayın. Çünkü size verecekleri muhtemelen yeni başlayanlar için listeleme hakkı 3 veya 300 dolar. Yani ya 300 doları dolduracaksın diyor ya da 3 tane ilan verebilirsin diyor. Şimdi siz bu ikinci eli sergilediğiniz takdirde ve yüksek yazdığınız takdirde ikinci bir ilanı sergilemekte sorun yaşayabilirsiniz. En büyük sıkıntılardan bir tanesi bu. İkincisi ise mesela bir ilanı eklediniz ya da ekleyemediniz. Bunu otomatikman taslaklara kaydediyor. Bunu taslaklara kaydettiği takdirde bunu oradan silmeniz gerekiyor ki yeni bir ilan yükleyebilirsiniz. Bir de şöyle bir şey var. eBay her ayın birinde bunları sıfırlıyor. Yani Eylül 1, Kasım 1 olarak düşünün. Şimdi siz bu süre zarfı içerisinde yüklediniz, ilanı sildiniz vesaire bir şey yaptınız. Bunları da sayabiliyor. O yüzden yani bir ilanı yüklerken mutlaka dikkat edin. Yani en kötüsü yarın kaldırırım gibi bir şey düşünmeyin. O yüzden sık dokuyup eleyin. Ve mesela diyelim satış yapmaya odaklanın. Koyduğunuz bunlardan bir tanesi satıldığı takdirde yani aylık olarak sadece bir kere talep etme hakkınız var. Ayda bir kere yani. O yüzden mesela bir ürün sattınız ya da ilana ürün eklediniz diyelim. Mesela 15 gün geçti ortalama olarak. Mesela talep edebilirsiniz canlı destekten. Canlı destek olayı da nasıl oluyor? Şimdi saat farkından dolayı bazı arkadaşlar diyor ki canlı desteğe bulamadım ya da canlı desteğe ulaşamadım. Şimdi bunları sabahın erken saatlerinde denerseniz 8-9 gibi ulaşamazsınız. Öğleden sonra denemeniz lazım saat farkından dolayı. Canlı desteğe yazabilirsiniz. Muhtemelen sizin adınızı soyadınızı soracak. Bunlara da mantıklı bir şekilde cevap verdiğiniz takdirde zaten iki katına yükseltme imkanınız olabiliyor. Yani 3 iken 10 olur, 10 iken 20 olur, 20 iken 40 olur gibi.
Bu elbette size eBay'e verdiğiniz güvenle de alakalı. Mesela bir satış yaparsanız daha çabuk yükselir. Yani eBay'e şunu diyebilirsiniz. Bak arkadaşım, ben yükledim, satış yaptım ve resimde görünen ürünü gönderdim. Kargo numaramı girdim gibi güven verdiğiniz takdirde limitiniz daha hızlı ve daha yüksek olabiliyor. Onun da altını çizmek istiyorum. Şimdi bu konunun da altını çizdiğimize göre şimdi gelin ücretsiz bir şekilde Amerika adresi nasıl alabilirsiniz onu anlatacağım. Öncelikle buradan bir sekme açacağız. Hemen buraya Shipito yazacağız arkadaşlar. Shipito'ya <laughs> konuşamadım. Shipito'ya girdiniz. Bakın ben zaten almışım. Buraya geldiğiniz takdirde buradan tamam mı? Herhangi bir dil seçeneğini seçebilirsiniz. Aynı zamanda Türkiye'de mevcut. Şimdi buradan ücretsiz kayıt kısmına tıklıyorsunuz. Ücretsiz kayıt kısmına tıkladığınız takdirde bakın burada paket seçenekleri var. Tekli, premium ya da business diye. Siz standart olanı seçeceksiniz. Yani ücretsiz olanı seçeceksiniz. Seçtiğiniz takdirde sizi böyle bir sekmeye atacak. Buraya Türkiye'deki bilgilerinizi gireceksiniz. Yani Türkiye olarak gireceksiniz ülkenizi, e-postanızı, isim, soyisim, şifre. Bunları gireceksiniz. Bunları girdiğiniz takdirde buradan hesabınızı oluştur sekmesine tıklıyorsunuz. Hesabı oluştur sekmesine tıkladığınız takdirde size bir e-posta gönderecek. Bu e-postaya onaylayıp etkinleştirmeniz lazım. Etkinleştirdiğiniz takdirde, tamam mı, size şöyle bir sayfaya atacak. Benim hesabım diyeyim ben buradan. Böyle bir sayfaya atacak. Bu sayfada sizin şurada 2 numaralı şeyin altında zaten size ücretsiz bir şekilde verdiği Amerika adresi yazacak. Bu Amerika adresini nasıl kullanabilirsiniz? Hemen kısaca onu da özetleyeyim ben size. Şimdi öncelikli olarak Shipito ne iş yapıyor? Bundan da bahsedeyim. Şimdi Shipito bunu diyelim bu adresinizi eBay'e girebilirsiniz. eBay'de kullanabilirsiniz bu adresinizi. Diyelim size bir fatura ulaştı ya da bir ürün satın aldınız. Şimdi öncelikle faturayı söyleyeyim. eBay'den bir fatura geldi ya da başka bir şey geldi. Bu adresinize, bu kopyaladığınız size vermiş olduğu adrese dilerseniz bunun resmini çekip size gönderiyor bunlar. Diyorlar ki bak böyle bir ürün geldi ya da böyle bir mektup geldi, zarf geldi, her neyse. Bunu size bilgisini veriyorlar. Eğer bu sizin için önemli bir şeyse bunu Türkiye adresinize postalatabiliyorsunuz. Tabii ki bu ücret karşılığında. Aynı zamanda 7 gün boyunca ücretsiz bir şekilde de depolarında bunları saklıyorlar. Eğer dediğim gibi önemli bir şeyse mesela resmini de istetebilirsiniz. Resim isteyebilirsiniz. Resmini çekip size gönderirler. Ha baktınız sizin için önemli, o zaman Türkiye adresinize göndertebilirsiniz. Önemsiz bir şeyse oradan zaten şey yapabilirler, atabilirler, söylersiniz, dile getirirsiniz. Daha sonrasında Shipito'nun şöyle bir avantajı var.
Diyelim ki yurt dışında Türkiye'de olmayan bir şey satın almak istiyorsunuz ya da daha uygun diyelim bir tane laptop alacaksınız değil mi? Bu laptopun işte fiyatı diyelim Amerika'da daha ucuz. Şimdi bu laptopu oradaki herhangi bir teknolojik siteden ya da farklı bir yerden satın aldığınız takdirde ve bu adresinize girdiğiniz takdirde buradaki adresinize sizin o satın aldığınız ürün gidiyor. Daha sonra Shipito size diyor ki ya kardeş bak bu ürünün geldi kolisi, resimlerini çekiyor size gönderiyor. Siz tamam okeylediniz ve yanına diyelim bir iki parça bir şey daha almak istediniz. Onları da alıyorsunuz. Aynı şekilde onlar da bu adresinize geliyor ve bunlar size bir koli yapıyor. Dilerseniz Türkiye'ye bunları direkt gönderiyor. Tabii ücret karşılığında. Yani 50 dolar, 60 dolar, 70 dolar gibi bir ücreti çıkıyor. O yüzden bu amaçla da kullanabilirsiniz. Yani sadece eBay'de adres olarak değil, aynı zamanda satış adresiniz olarak da bunu kullanabilirsiniz. Bunun da altını çizmek istiyorum. Şimdi bu adresinizi, yani ücretsiz bir şekilde Amerikan adresinizi aldığınızda eBay'e nasıl girebilirsiniz? Kısaca ben size bir önceki videolarımda anlatmıştım ama yine de anlatayım video ile alakalı olduğu için. Öncelikle buradan ayarlar sekmesine tıklıyorsunuz arkadaşlar. Ayarlar sekmesine tıkladığınızda eBay'de bakın burada adres diyor zaten. Yine bu adres kısmına tıklıyorsunuz. Buraya tıkladığınız takdirde bakın sevkiyat adresi, sevk adresi ve kayıtlı posta adresi olarak bunları düzenle dediğiniz takdirde tek tek o aldığınız ücretsiz Amerika adresini buraya girebilirsiniz. Buraya girdiğiniz takdirde sizin mağazanızda hani mesela birçok soru alıyorum ya, takip eden arkadaşlar daha iyi bilir. İşte abi burası Türkiye yazıyor, bunu değiştirebiliyor muyuz falan diyorsunuz ya. Buraya bu aldığınız ücretsiz adrese girdiğiniz takdirde bunları değiştirebilirsiniz. Oynayabilirsiniz yani. Ve böylelikle orada Türkiye değil Amerika olarak görünecektir. eBay'de de bu şekilde kullanabilirsiniz. Ve diğer avantajlarından da bahsettim zaten. Nasıl yapabileceksiniz ve ne yapabileceksiniz. Şunun da altını çizmek istiyorum. Özellikle dropshipping'e yeni başlayan arkadaşlar ilk başta Türkiye adresleriyle devam etsin. Yani direkt bunu değiştirmesin. Çünkü hemen göze batmak değil, amacımız öncelikle güvenini kazanmak. O yüzden bunu ilk başlarda yapmayın. Atıyorum bir aylık bir buçuk aylık bir süreyi devirdikten sonra bu uygulamayı kullanın ve adres alın ve aynı şekilde adresinizi buraya girin. Her zaman dediğim gibi yapabileceklerinizin sınırı yok. Dropshipping ile her şeyi yapabilirsiniz. Ucu bucağı yok. Tamamen sizin zekanıza ve sizin becerinize kalmış bir durum. O yüzden bu adımları bu şekilde tamamlarsanız ilerleyen zamanlarda atıyorum 2 ay ve 3. ayı devirdikten sonra limitleriniz de iyi bir şekilde yükseldikten sonra gerçekten güzel paralar kazanmaya başlarsınız. Ve tek hesapla da sınırlı kalmayabilirsiniz. Atıyorum 2. 3. hesabınız, 4. hesabınız olabilir.
Şunu da söylemek istiyorum ki mesela çok fazla soru alıyorum. İşte İngiltere'de açtım, Amerika'da satış yapabilir miyim? Yapabilirsiniz ama limitiniz düşük olduğu için Amerika'da 2 tane ürün sergilediğiniz takdirde İngiltere'de de 3 tane limitiniz olmayacaktır. 1 tane limitiniz kalacak. Yani 5 tane limitiniz var diyelim. Bu 5 limiti 3 tane Amerika, 2 tane İngiltere olarak paylaşabilirsiniz, sergileyebilirsiniz. Bunun da altını çizmek isterim. Fakat dediğim gibi bu limit sizin hesabınızda tek olarak görünür. Yani her ülkeye 5 tane vermez. 5 tane limit verir. Bunu artık kendiniz paylaştırabilirsiniz. Ve dediğim gibi bir hesapla sınırlı kalmayın. Bir hesabınızı ana hesap yapın. Bu ana hesabınızı büyütün. Bu ana hesaptan para kazanmaya başlayın. Daha sonrasında ikinci ve üçüncü hesabınızı da oluşturup bunu da alttan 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 sürebilirsiniz piyasaya. Bunun da bilgisini vereyim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Takıldığınız noktalarda da mutlaka yorumlar kısmına belirtin. Ben zaten elimden geldiğince cevap veriyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.